Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben bu platformda uzun bir süredir video yüklüyorum. Sezon on yediden beri M yedi bir atıyorum şu P U B G'de, P U B G Mobile'de. Ve yani hakkımı bir türlü alamıyorum arkadaşlar. Sezon on yediden beri işte bu içeriği yapıyorum. Bir tane on K'lık hesabım vardı. O kapandı yani. Çok fazla ihlalliydi. Sonra bir tane hesap daha açtım. yedi buçuk K takipçi yaptım. Onda da keşfete düşmüyor hiç video. Yani çerçöp oldu keşfete. Sonra bu hesabı açtım. beş yüz takipçi. Bunda da düşmüyor. Sonra hedefim S U G'ye girmekti. Yani Barış abi kendimi kanıtlamaktı. Onun için de, e, Barış'ın en iyi vuruşlarına video attım yani. Oradan da sen hilesin diye kabul etmiyorlar vuruşlarımı. Şimdi atıyorum. Şimdi onlara çok kolay geliyor bu vuruşlar ama kendileri bir türlü yapamıyorlar niyeyse. Yani artık kendilerinin yapamadığı şeyleri ben yapıyorum ama bir türlü imim alamıyorum. İçeriğimi değiştirsem ne yapsam? Yani arkadaşlar içeri de değiştirmek istemiyorum. Adam gitmiş M dört sprey atmış, en iyi vuruşlara çıkmış diyor. O silah sekmiyor. Benim herhalde vuruşlarımı göstererek hile diyecekler. Raporlayacaklar, banlatacaklar galiba. Gidip Barış abi şey, P U B G Mobile resmi etkilisini atacak galiba, bilmiyorum arkadaşlar. Yani destek verin, bir şey yapın arkadaşlar. Yardımlarını bekliyorum. Gidin Barış abiye falan yazın yayınlarından. Destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi Allah'a emanet olun.